Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Oy gel Smokin burada ye gel. Gel. Heh, hadi bakalım. Hadi bakalım kıçır kıçır yesinler. Gel sarışınım. Gel bebeğim. Gel. Gelsin bebekler. Hadi bakalım. Ay gel gel gel. Gel gel buraya. Gel. Heh. Hadi bakalım. Oy kıçır kıçır yesinler. Gel bebeğim sen buradakini ye. Gel. Gel gel gel. Seninki burada, seninki burada. Senin maman burada. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Gel bebeğim gel. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Hah, bebeğim gibi. Hı? Oy benim güzel kızım. Koş koş koş. Koş bebeğim. Oy oy yesinler onu. Oy yesinler bebeğim. Hadi bakalım. Koş bebeğim. Oy benim yavrucağım. Beyazlım benim güzel kızım.